Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok pratik ama bir o kadar da lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Sütlü kabak yemeği yapacağız ve bunun için gereken malzemelerimiz yaklaşık 1 kilo kadar kabak, 800 milim süt, 100 milim krema, bir 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, ben fındık yağı kullandım, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Burada biraz baharatlarım var. Bir tatlı kaşığı kadar kekik, çay kaşığı nane, çay kaşığı fesleğen, tuzu ve karabiberi de isteğinize göre kullanabilirsiniz. Hemen yapılışına geçelim o zaman. Ben kabaklarımı önceden yıkadım zaten sirkeli suda. Şimdi bunları başını ve sonunu keserek başlayalım hemen. Dilerseniz böyle alacalı bir şekilde soyabilirsiniz de. Şöyle bir kere ortadan keseceğim. Bunları da tekrar küçülteceğim. Yaklaşık 1 santim büyüklüğünde. Çok büyük olursa pişmesi daha uzun sürecektir. Hani daha pratik olması açısından biraz küçük parçalara şu şekilde parçalıyorum. Şimdi bunları hızlı aşamada hemen keselim. Ardından yapılışına geçelim. Evet, kabaklarımızı güzelce doğradıktan sonra sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Altını açalım. Biraz ısındıktan sonra kabakları ilave edeceğiz. Şimdi doğradığımız güzelce kabaklarımızı da ekleyelim. Sürekli karıştırarak yakmadan her tarafını güzelce kavuralım. Kavurduktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Bu şekilde güzelce kavrulduktan sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Şöyle biraz karıştıralım. Tuz, karabiber de isteğe göre ne kadar istiyorsanız ekleyebilirsiniz.
Şöyle biraz daha kavuracağım baharatların aroması iyice çıksın diye. Çok değil, yanmasın. Evet, şimdi sütümüzü ekliyoruz. Burada kremamız vardı, onu da ekleyelim. Ardından bir tuzunu kontrol edelim. Güzelce karıştırdıktan sonra baharatlarla tuzunu, karabiberini, kapağını kapatıyoruz. Altını biraz kısıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra dikkatli olalım. Çünkü süt çok çabuk taşabiliyor ve çok çabuk kıvam aldığı için yanabilir. Her kaynamaya başladığında şöyle bir kapağını açalım. Şöyle biraz karıştıralım. Sonra tekrar kapatalım. Başından ayrılmayalım yalnız. Kabaklar istediğiniz derecede piştikten sonra kapağını direkt kenara alıyoruz, kapatmıyoruz. Ve bu şekilde sütün buharlaşmasını ve kıvam almasını sağlıyoruz. Yani ben de yaklaşık bir 5 dakika falan sürdü. Kabaklar pişti. Şimdi üstü açık, çok kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Bu şekilde güzelce kıvam aldıktan sonra altını kısalım. Dinlenmeye bırakalım. Şöyle 10 dakika, 15 dakika kadar dinlensin. Bu şekilde bir 5 dakika, 10 dakika kadar dinlendikten sonra açıyoruz. Altını da açıyoruz harlı ateşe. Ardından sürekli karıştırarak son nemini de salmasını sağlıyoruz bu şekilde.
Kabakları ezmemeye dikkat edelim. Böyle güzelce istediğiniz kıvamı aldıktan sonra yemeğimiz hazırdır.